Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinin en yakın arkadaşlarından birinin düğününde muhteşem görüntülerle ekranlara gelmesi herkes tarafından çok beğenildi. Evet arkadaşlar, yakın arkadaşının düğününde bulunan HanKer çiftinin birliktelik görüntülerini sizler için paylaşıyoruz. Oldukça muhteşem görüntülerimiz yine gözleri kamaştırmaya devam ediyor. Muhteşem görüntülerimizin devamı da her zamanki gibi yine gelecektir. Hayranlıkla izlediğiniz HanKer çiftine özel mükemmel bir düğün görüntüsü gelmiş oldu. HanKer çiftinin daha da muhteşem görüntüleri olacak ki severek izleyeceksiniz.